Arkadaşlar biz işimizi tamamladık Uğur Tesisat olarak Ayşe ablamızın evinde. Uğur Usta ile birlikte <clears throat> bayağı bir işler yaptık. 15 günde yapacağımız bu evi yaptığımız tadilatı, mutfağı, ondan sonra boya, arka odanın tamiratı, tadilatı, cam taktık, mutfak dolabı yapıldı, tezgah, mermere, ışığı falan filan her şeyi.
Hepsi güzel oldu.
Biz 15 günde yapacağız dedik.
Heh.
11 günde bu işi tamamladık. Yaptığımız işle ilgili, çalışmamızla ilgili Ayşe teyze hiç yalansız, hilafsız. Doğruları söyler misin? Verdiğimiz sözle ilgili, geldiğimiz, yaptığımız işlerle ilgili, ustalarımızla, ahlakıyla ilgili neler düşünürsün? Ne söylemek istersin bize?
İyi düşünmek istiyorum.
Uğur Tesisat'tan,
Hepsini güzel yaptınız.
Uğur Tesisat'tan memnun musun?
Memnun.
Evin eski haliyle yeni halinin arasında bayağı bir değişim var mı?
Yok.
Yani güzel olmadı mı daha?
Güzel oldu hepsi.
Değil mi?
Evet.
Evin bir değişime uğradı.
Evet.
Biz de mutlu olduk yani. Sen böyle senin yüzün güldükçe biz daha çok mutlu oluyoruz.
Çok güzel oldu. Allah razı olsun.
Biz bu mutlulukla ayrılırken yani insanlar da görsün istiyorum. Bak ne kadar insanları mutlu ediyoruz. Hani yalan dolan olmadan bize zaten yaramaz o para.
Olmaz.
Yani çalıştığımız para da yaramaz.
Doğru.
İnsanlarla ilişkimiz de sıkıntılı olur ileride. Yani bunu ilk defa burada değil her yerde biz böyle çıkmak istiyoruz.
Heh.
Teşekkür ederiz Ayşe abla, yani biz seni yorduk burada biraz. Ama bu tatlı yorgunluk olur inşallah.
Eksik olma. Sağ ol.
Allah güle güle kullanmayı, huzurla kullanmayı nasip etsin Ayşe abla sana.
Amin. Amin.
Sağ olasın.
Amin.
Sen bizim büyük ablamızsın artık.
Amin.
İnşallah.
Sen de benim bir evladımsın.
Var ol. Çok teşekkür ederim Ayşe abla.
Hadi güle.
Sağ olasın.
Yine böyle tamir olsa yine seni çağıracağım.
Öyle mi? Uğur Tesisat'tan memnunsun yani.
Memnun.
Var ol teyzeciğim.
Ha, memnun.
Çok teşekkür ederim. Biz sana elimizden gelen her şeyin en iyisini yormadan halletmeye çalışacağız.
Eksik ol. Sağ olasın. Sağ olasın.
Bir sıkıntı oldu mu da Uğur Tesisat her zaman yanında. Bir telefon kadar uzağız biliyorsun.
Amin.
Evet, Nilay Hanım da mutfakta çay demliyor galiba.
Ben de görebilir miyim sonra?
Handan Hanım'la birlikte. Evet Nilay Hanım, yeni mutfağınızdan memnun musunuz? Kaçmayın, kaçmayın. <laughs> Evet, Nilay Hanım ve Handan Hanım sağ olsunlar, Ayşe ablamızın kızları annelerine özel bir sürpriz yaptılar. Gördüğünüz gibi <laughs> mutfak bu hale geldi. <clears throat> Evet, ışıklandırması vesaire çok güzel oldu. Biz artık buradan geçerken gördüğünüz gibi hiçbir şekilde orta ışıkları vesaire yapmıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz bunu.
LED ışıklar evet güzelleştirdi burayı. Böyle bir mutfağımız oldu.
Harika.
Evet. Elinize sağlık Uğur Usta.
Teşekkürler efendim.
Güle. Uğur Tesisat. Hayırlı günler diler.
Hayırlı günler.
Arkadaşlar teyzemin evine geldik. Şimdi
Anne.
bu mutfağını ve arka odasını yenileyeceğiz.
Ne işin var orada?
Bir de boya yapacağız inşallah nasip olursa. Buraya biz ne yapacağız? Bu duvarı yıkacağız güzelce böyle. Duvarı açacağız. Ondan sonra evet, bu mutfağa bir yenileme vakti gelmiş. Geçmiş bile.
Zamanla şunu yapacak müteahhit. Burayı
Tam zamanında biz geldik.
Evet.
Evet.
Kapı niye açık?
Burası güzel bir dolap, terek.
Kapı niye açık?
Ondan sonra alt
Kapı niye olsun diye açtım.
taraf bu tezgahı yıkacağız. Fayansları vesaire.
Gir sen içeri hadi.
Gösterin.
Bu mutfağı yenileyeceğiz. Uğur Tesisat Tadilat gördüğünüz gibi bu işleri yapacak, yenileyecek. Bu duvar burada fazlalık. Bu duvar burada nefes aldırmıyor bize. Değil mi Uğur Usta?
Evet.
Şimdi bu duvarı yıktığımız vakit, tamam mı? Burada bir rahatça video bile çekebileceğiz yani. Şu anda çekemiyorum çünkü arkamı çeksem ön tarafım olmuyor. Bir ferahlık getirelim buraya. Bakalım neler yapacağız. Arka odada bir dakika ustam şöyle. Evet, arka odaya geçiyoruz. Bu dipteki şeyleri görüyorsunuz. Dökülmeleri, bunları önleyeceğiz. Ondan sonra boyası olacak bu odanın. Komple boya olacak zaten. Buraya da göründüğü gibi böyle bir cam değişimi yapacağız. Camımız değişecek. Rahat bir hava aldıracağız bu eve. Yenilendikten sonra bakacağız bakalım nasıl duracak bu ev böyle. Evet. Samatya'da tadilat başlıyor.
Şu çıkıntıları görelim. İncelemeye başladı Uğur Usta.
Evet.
Başlamış bitmişten sayılır. Kırımı tamamladık. Mutfağın yeri açıldı. Şimdi tesisatları yapılıp kalebudur olup ondan sonra mutfak yapılacak. İçeri girdi mi dönemiyorduk bile. Bakalım nasıl olacak finalde. Elektrik kabloları sallanıyor. Bunları birazdan elektrikçi geliyor. Güzelce dizayn edecek bunları. Ondan sonra güle güle kullanacağız inşallah. Bayağı açıldı. Şuraya bir yere priz koydursak, şeyi koydursak düğmeyi. Ondan sonra buralara priz ocak için. Karşıya da iki tane priz gider buraya. Zaten şurası da evye. Yine aynı yer. O zaman rahat olur burası. Yapacağız bir şeyler bakalım. Ustalar zehir gibi, zehir gibi maşallah.
Evet, zehir gibi tabii ya.
Zehir gibi. Şükrü Usta operasyona başladı bile. Değil mi Şükrü abi?
Abi öyle.
Kolay gelsin. Şimdi Şükrü abi burayı bir güzelleştirsin de alem mutfak nasıl yapılıyor görsün. Bu işin kompedanı bu adam. Herkes
Ama da kendini zor işitiyor.
He, değil mi? Herkes sakız çiğner ama Ayşe teyze gibi patlatan olmaz.
Evet.
Değil mi?
Tabii. Sinemanın da usulü var.
Şükrü Usta bir bakıyor musun bak?
Ben de.
Maşallahım var. Red git Şükrü. <laughs> Evet. Çekici burcu tutuşu bile başka.
Çekici sapı da
Bambaşka. Olur. Öyle şeyler olur arada. Değil mi Tatlı abi?
Evet.
Sen bu işi biliyorsun. Evet abi.
Bakalım neler çıkacak piyasaya. Pazartesi gün başladığımız çalışmamıza göründüğü gibi duvarımızı kırdık. Bugün cuma.
Kime şey hesap ediyor?
Evet, tesisatımızı ayarladık. Ondan sonra fayansını, elektriğini ve kalebodurunu, yer kalebodurunu tamamladık. Şimdi burada bir tek dolabımızı bekleyeceğiz. Dolabımız takılacak, boyası olacak, elektriği olacak vesaire vesaire.
Nereye yapayım abi? Ya bir şey olmaz. Sen lafı olacağım.
Bittikten sonra hepimiz göreceğiz zaten.
Sen bizi sağlamı
Şimdi arka odadaki yapılan işleme gelelim. Arka odada yan duvardan bayağı bir zamanda sular almış ve göründüğü gibi tuğlaya kadar indik biz. Tuğlaya kadar indik. Tatlı abi, boyacıların tatlısı.
Efendim abi. Evet abi buyur.
Evet, Tatlı abimiz işe başladı göründüğü gibi.
Evet.
Usta dedikleri malayı tutuşundan belli olur diyorlar. Bakalım malayı nasıl tutuyorsun? Evet, evet abi bak. Operasyon başladı.
Evet, hem sağlı hem sollu böyle ki düzgün olsun diye.
Evet.
Ha.
Cuma günü, yani 5. gününde tamiratlar, boya tamiratları başladı.
Evet.
Biz de burayı Uğur Ustam'la beraber geldik, kırdık böyle. Bu duvarı komple böyle indirdik. Sıvasını. Sıva çok kötü bir haldeydi. Komple A'dan Z'ye açtık. Göründüğü gibi yaklaşık 10 çuvala yakın moloz çıktı. Burası şimdi tertemiz bir duvar olacak. Eşyamızı ortaya topladık. Tatlı abi hemen geldi. Mustafa Tatlı. Geldi buraya. Örtülerini örttü. Eşyaları bir düzene aldık. Ondan sonra pazartesi günü camımız değiştikten sonra, pimapen olduktan sonra buranın operasyonu devam edecek. Bakalım neler çıkartacağız Tatlı abi.
Neyi nereye söylüyorum?
Seyircilere bir şey söylemek istiyor musun?
Kime?
Seyircilerimize.
Seyircilerime selam söylüyorum.
Mutlu günler diliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam abi.
İyi cumalar diliyoruz.
Erzurum'un tatlısı.
Erzincan, Erzincan.
Erzincan'ın tatlısı. Erzincan tatlısı. Evet. Evet, bittikçe göreceğiz hep beraber. Bakalım neler yapılıyor bu evde. Doğru mu Tatlı abi?
Evet doğru.
Bitsin görelim. Montaj yapılıyor.
Tamam mı Tel abi? Tamam, orayı tuttum. Tamam, kalktı abi.
Oraya kalkması lazım. Oraya kalkması lazım.
Gördün mü? Gördün mü?
Adamlar ne yapıyor? Arap kuyusunda evet bir olay var. Ha, kesim var, kesim. Granit kesimi. Evet, ustalar ummalı bir çalışma içerisinde mermeri ayarlamaya çalışıyorlar. İçeriye. Uğur Usta da George Usta ile beraber burada sohbetteler. Kesim başlıyor. Evet, dolabın montajı tamamlandı. Şimdi giriyoruz bakalım. Evet, ustalar bardakları bile dizmiş. Yavaş yavaş bitiyor her şey. Şu anda graniti takılacak. İşlem sona erecek inşallah.
Biz de Tatlı abinin gençliğini biliriz.
Evet arkadaşlar, bugün Pimapen montajına geçiyoruz.
85'ten beri tanırım bunları.
Evet.
Demek ki 85.
Evet Ahmet Bey, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Handan Hanım arada çıktınız ama idare edin. <laughs> En son finalde daha çekeceğiz zaten inşallah.
Yayınlamayın kardeşim, yayınlamayın.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte mutlu bir video çekeceğiz.
Hayır hayır.
Göreceğiz bunları. Oldu mu olmadı mı? Beğendik mi beğenmedik mi?
Buradan da ortak.
He.
Evet, Necati Usta ile Nail Usta operasyona başladılar.
O araya girmesi lazım.
Biraz geri çek Nail Bey.
Oraya alalım. Bence o kenara alalım.
Yok, sen biraz geri çek abi şu tarafı, sol tarafı Nail abi. Sen ittir abi.
Girmez ya. Olmaz olmaz.
Biraz daha çek abi. Bak çap geliyor. Biraz daha çek abi. İttir abi kenara. Sen de ittir abi.
Önceden burada ağaç bir camımız vardı.
Yani Uğur olmasa yapamayacak.
Sağ olsun Necati Ustamız geldi, ölçümüzü aldı ve gördüğünüz gibi bu muhteşem pimapeni buraya uyarladı. Sağ olsun, şu anda montajını yapacağız. Operasyonu gerçekleştirecek ve bittikten sonra burası hakikaten bir sıcak bir yuva olacak. Sıcak bir yuva olacak. Önceden soğuktu. Gördüğünüz gibi bu şeyler de bitti sayılır. Alçılarımız, alçı işlemi. Pimapen takıldıktan sonra bu odanın artık boyasına geçecek Tatlı Bey.
Reklamını güzel yap.
Tatlı Bey kolay gelsin.
Eyvallah, sana da kolay gelsin.
Sağ ol abim, teşekkür ediyorum.
Evet, işlemimizin pazartesi günü başladık.
Sol taraf sıkılmazsa 15 milim aşağıda.
Bugün ikinci pazartesi. Gördüğünüz gibi bir hafta içerisinde bayağı bir işlem yapıldı değil mi burada?
Bir daire ters var.
Mutfağı da bitirdik. Mutfağı bitirdik. Bir boyası kaldı. Böyle bir çekeyim mutfağı da. Evet, mutfağı yerleştirdiler bile. Cumartesi günü mutfağa takıldı. Biraz dağınık toparlanacak tabii. Hepsini yapacağız. Boyası yapılacak daha buranın. Yerin kalebodur da sanki birebir orijinalmiş gibi yaptık. Herhangi bir farkı yok. Elimizde olan kalebodurları burada varmış. Bunlardan kalanları oraya tamamlayıp işlemi bitirdik. Evet, bir hafta içinde bu kadar bir iş yaptık.
Efendim.
Bir tek boyamız kaldı.
Efendim. İyiyim, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Elektriği, suyu, her şeyi bitti mutfağın.
Aha. Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Sesin solun çıkmıyor.
Evet, pimapen montajına devam.
He. Beşe kadar bugün. Hı hı. Sen ne yaptın? 4'e kadar olur.
Necati Usta ile Nail Usta'nın şaheserini bittikten sonra göreceğiz zaten.
Ama 5 olur yani. Ben bir ara bak.
Evet, Tatlı abim boyanın inceliklerini yaparken. Tatlı abi, bir şey sorabilir miyim?
Evet. Sorma. İş yapıyoruz.
Sorayım çünkü çok ince bir iştesin, farkındayım ama kapının rengi sanki açıldı gibi.
Heh.
Önceden daha koyu bir kahverengiydi.
Evet.
Şu anda açık bir kahverengi oldu ve hoş durdu bence. Değil mi teyze? Hoş durmadı mı?
Hı.
Daha açık renk daha hoş durdu. Daha evet, bu olayın şaheseri Tatlı Efendi. Bakar mısınız? Bir şöyle bir kafanızı döndürseniz, yoğunsunuz farkındayım ama sanki böyle temelden çatıya inşaat yapmış kadar bir yorgunluk var adamda, görüyorsunuz.
Evet. Heh, buyurun. Evet.
İnşallah bittiğinde de hepimiz mutlu mesut, huzurlu bir şekilde yaşayacağız bu anları.